Hanımlar beyler, 2023'ün son kelime oyununda ikinci yarışmacım Serkan Altunorak. Bahta bakar mısınız ya? Ne haber?
Niye bahta bakar mısın?
Ha, iyi bir şey anlamında söyledim.
Ah, teşekkür ederim.
<clears throat> Baht, şans. Az önce söyledim.
Ha, Birce'nin bilemediği.
Bir onu bildi. Dünürü bilemedi.
Ha, Enis'i.
Dünürü bilemedim. Dönme.
Ba dönmeyin.
Ne oldu canım?
Bilerek yaptım. <laughs>
<laughs> Hemen Birce de tabii.
Oradan dönmedi.
Peki nasıl hissediyorsun mesela Birce'den daha iyi bir sonuç alabileceğini düşünüyor musun?
Aa, bu işler hiç belli olmaz. Ben biraz önce onun geyiğini yapıyordum yani hani ben geldim bilmem ne falan diye de.
Hı hı.
Bu işler biraz şans işi.
Peki orada otururken biliyor muydu? Bildin mi?
Biliyorum biliyorum ama ben bunları çok izliyorum. Seni de izliyorum.
Ha.
Diğer yarışmaları da. Ben böyle yarışmaları çok seviyorum. Yani, ama izlemeyi seviyorum.
Ha.
Hani içinde arkadaş ortamında falan da şimdi burası biraz tehlikeli. Buraya oturunca böyle
<laughs> Tabii ters bir şey olmasın.
Şeytan ya.
bir şey oldu yani. Enis'in de
Şeytan burada böyle yaptı. Kesin birinciyim, bitirdim sizi falan diyordu.
<laughs> Vallahi <laughs> kayıtlarda
Ay yok, kimseye güvenmeyeceksin.
o Enis'in o bet enerjisini arkamdan ensemde hissediyorum.
var. Gerçekten şu an bakışına inanamazsın.
Evet abi öyle. Tabii o.
Bak, bak.
Aa!
<laughs>
Enis lensin düştü.
Peki.
Çirkinlik.
Ne dersin, başlayalım mı? 12 harf alabilirsin, 7 saniye arttırman lazım. Eğer 12 harf alırsan ya da ben 11 harf alayım dersen de bütün süreyi kullanabilirsin gibi bir durum var.
Tamam.
Ben zaten hatırlatacağım böyle şeyleri. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bazı ülkelerde insanların tam gece yarısı yeni yılın mutlu geçecek 12 ayının simgesi olarak 12 adet tanesini yedikleri bir meyve. 4 harfli bir meyve. Taneli bir meyve.
Nar.
4 harfli.
Ne var lan? Bazı
Taneli meyve. Böyle taneli. Salkımlı.
üzüm.
Üzüm doğru cevap.
Hiç duymadım biliyor musun?
Ne?
Yeni yılı mutlu geçirecek yani bu meyveyi.
Evet, zaten bu biraz...
Bu abi yaz meyvesi değil mi üzüm?
Ha?
Yaz meyvesi.
Bunu sonra tartışın hayatım.
Aa, bu nasıl bir çirkinlik
Ya
Neyse tamam.
ya.
bağ bozumu
Bekliyoruz burada hadi.
Ay yazık.
Eylül, Ekim gibi. Demek ki buzluğa mı atıyorlar, ne yapıyorlar?
Hangi ay hangi meyve?
Tamam ben.
Tamam.
Hadi ikna oldum.
<laughs> Tamam, okey, siz haklısınız abi. <laughs> Peki 4 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl? Sevgiyi sürdürme, sevgi, dostluk bağlılığı.
Kadar zor.
Ay iyi ki bana geldi.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok zor, çok zor.
Değil.
Hayır değil abi.
Oğlum harf harf bir şey yap.
Harf alabilirsin.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bırak bitsin süresi bırak. Karışmayın abi kimseye.
F. Semt.
Aha.
Ne?
Boza.
Evet.
Boza boza.
Aa tabii.
Sefa.
Yok.
Cahil.
Ay.
Semt adını çok ters geldi.
Ya şey o ya Enis çok nokta nokta.
Vefa.
Vefa doğru cevap.
Herhalde abi.
Ya.
Gerçekten
Bak kesin heyecanlandı şu an.
inanılmaz. Enis ilk defa bir kelime bildi ve arkada neredeyse ters takla atacak sevgili izleyenler.
Ay.
Çok güzel. 5 harflilere geçtik. İlk 5 harfli cevabımızı hangi soruyla arıyoruz? Bakın.
Moralim.
Biraz hızlanmamız gerekiyor. Morali bozuldu diyor. <laughs> Buyursunlar gel.
Enis ya. Enis'e rağmen yarışıyorum burada.
Hepimiz, evet. Buyurun. Mecazi anlamda hayatınızda bir dönüm noktası oluşturan herhangi bir olayın başlangıcı.
Hayatınızda bir dönüm noktası oluşturan.
Hangi takvimi kullanıyoruz biz?
Hicri, miladi.
Yani 5 harfli o. Bir harf fazla.
Milat.
Milat doğru cevap. Pardon, kalemimin ucu düşmüş. <laughs> Çok tuhaf bir gün oluyor. Efendim <laughs> 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Günümüzde ulaşımdan çok turistik amaçlı kullanılan uçan hava aracı. Uçan hava aracı, turistik uçan hava aracı.
Helikopter.
Kapadokya.
Balon.
Balon doğru cevap. Helikopter mi?
Drone.
İnanılmaz. <laughs> Altı harflere geçtik. Efendim bakalım nasıl bir sorusu varmış ilk kelimenin.
Zamanı kaldı mı?
Benzer sinema emekçisi. Benzer sinema emekçisi.
Sen mi?
Ne demek?
Mesela sen bir rol
İbrahim Sanka.
İrem Sak.
oynuyorsun, senin benzerin.
Dublör.
Dublör doğru cevap.
Aa, ama çok
Aa, aa, aa.
Ben direkt oyuncu dedim.
çok zor. Çok ama bir şey çok zor.
Aa. Efendim altı harfli iki...
Cevaplar zor değil, sorular zor.
Evet.
<laughs> Burada öyle bir şey var ya.
Evet. Yok, ve hep daha zor bir şey düşünüyor burada yarışmacı.
Evet, evet, aynen.
Efendim şimdi isteyen herkese bu yıl nasip olsun dileğiyle bir sorumuz geliyor.
Hadi bakalım.
Bakalım neymiş?
Çerçeveyle bakıyorum, şimdi böyle bakıyorum.
İki kelime. Yegane pırlantasıyla pek çok kadının hayalini kurduğu yüzüklerin efendisi.
Tek taş.
Tek taş doğru cevap. 7 harflilere geçiverdik sevgili harf severler. Efendim bakayım, tek kelime ve yapım eki almış bir kelime arayacağız. Şu soruyla bakalım nasıl sorulmuş.
Evet ben.
Ben korktum.
Her şeyden kuşkulanan, her şeyi kötüye yoran şüpheci.
Enis Arıkan.
Mendebur.
Böyle pimpirikli gibi bir kelime. Harf alabilirsin.
Harf alayım.
Kaknem.
Harf aldı.
Hayır.
<laughs> Kalkınam diyor.
İşkembeci. Ne o ya? Aş evi.
Ya bir su.
Her şeyden kuşkulan, her şeyi kötüye yoran.
Bu pimpiriklideki sesli harfler var gibi düşünebilirsin.
İş.
Evet o.
Neydi o ya?
Harf al bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Aldık, bir tane daha harf aldık.
Bas artık şu butona, süren bitiyor.
Süre gidiyor, dur dur. Bulursun artık. İyi başlamıştın değil mi?
Bırakın bitsin süresi.
Evet o.
İşkilci.
Değil. C değil de işte.
İşkilli.
İşkilli doğru cevap.
Ya Enis beni arkadan aşırı geliyor ya, delireceğim. Arkamı dönüyorum artık. Yeter.
Hayatımın en mutlu günü. Allah'ım sen çok büyüksün.
Abi bir saniye susmuyor ya.
Oh.
Ya gerçekten yani buradan yani ben sevgili Türk halkına seslenmek istiyorum.
Oh.
Ben bu yarışı Enis Arıkan'a rağmen sürdürüyorum.
Evet. Bırak be, işkici nedir?
Çok zor durumdayım.
İşkici ne? Bırak. Herkes neyin ne olduğunu gördü bugün.
<laughs> Abi ya delireceğim.
Oh.
İbrahim Bey biraz yardımcı olun.
Elimden geleni yapıyorum. İnanır mısınız?
Uf.
Yarışmanın ortasındayız. 3400 puan var şu an elimizde. 1 dakika 24 saniye kaldı.
Tamam.
Çok hızlanmamız lazım.
Tamam, okey.
Enis'e rağmen.
Tamam.
<laughs> Bakalım neler yaşanacak, çok merak ediyorum. Hanımlar beyler, 7 harfli ikinci aradığımız cevap güzellik duyusuyla bağlantılı. Buyursunlar, sorusu geliyor. Sanat, felsefe ve tıpta güzellik duyusuna hizmet eden, güzellik duygusuna uygun olan estetik doğru cevap.
Estetik.
Tokat gibi cevap verdi.
Tokat gibi cevapladı.
8 harflilere geçtik.
Çok iyi.
Tek kelime ve bağımlılık yapıcı bir etkisi olduğunu düşünüyor editörümüz. Gelsin bakalım sorusu.
Kelime. Bağlı.
Kakaonun en tatmin edici hali.
Ha.
Aa mı? <laughs>
Bilemezse yok.
Yok.
Evet.
Süreyi durdurdum.
Tabii tabii. Yok, ha, ben aklınıza bir şey geldi diye düşündüm ben.
Kakaonun en tatmin...
Ne efendim kakao ne?
Çikolata. Çikolata.
Çikolata doğru cevap.
Ah be Bircan.
Efendim 8 harfli ikinci kelimemiz tek kelime ve sevgi içerikli. <laughs> Buyursunlar.
Sevgi içerik.
Ahbapça, dostça konuşma, söyleşme ve yakın arkadaşlık, yarenlik anlamlarına gelen bir sözcük.
Kankalık.
Değil. <laughs> Harf, bir dakikamız kaldı.
Dostça.
Harf alıyorum.
Aldık, harf aldık. Maksat ne olsun?
Evet, muhabbet.
Ne?
Ha?
Muhabbet.
Muhabbet doğru cevap.
Bravo.
9 harflere geçtik. Bakalım tek kelime ve yapım eki almış bir sözcük arıyoruz şu soruyla. Obsesyon sahibi kimse.
Takıntılı.
Takıntılı doğru cevap.
Allah açıldı. Arap atı gibi açıldı.
Düşünmedi bile. 9 harfli ikinci aradığımız cevap efsanevi bir varlık ve birleşik bir kelime kendisi.
Ben.
Gelsin bakalım. Enis Arıkan.
Enis Arıkan.
Efsaneye göre güzel sesleriyle balıkçıları etkileyip teknelerinin batmasına neden olan, ölümlü oldukları halde ruhları olmayan vamp yaratık.
Deniz Kızı.
Deniz kızı doğru cevap.
Ya ne güzel soru.
Çok güzel soru.
Efendim 10 harflilere geçtik.
Çok güzel soru.
Şöyle ki bir halk ozanımızın ismini soruyoruz. Zaten cart diye bileceksiniz diye tahmin ediyorum.
Umarım.
Hanımlar beyler geliyor soru. Vefatının 50. yılı olması nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle 2023 yılına adı verilen halk ozanımız.
Aşık Veysel.
Aşık Veysel doğru cevap. Şimdi efendim son sorudayız. İkileme bu sorunun cevabı. Bakalım nasıl bir sorusu var. Biliriz gibi. Özellikle çiçek ve ıtırlı bitkilerin kokuları için etkili ve yoğun anlamlarında kullanılan bir ikileme.
Efil efil.
Değil.
Ne dedi?
Efil efil.
Efil efil dedi.
Efil efil oraya sığıyor mu?
Bir harf alayım.
<laughs> Harf verelim. B.
Bir fil bir.
İkileme olduğuna göre bu en başta da olsa gerek.
Aynen. Etkili ve yoğun.
Böyle bir şey bir şey.
Bu
Nasıl kokuyor denir? Abi işte basmayaydın ona.
İşte bak basmayacaktı ya.
Bak.
Zaman geçti ya.
Koku. Koku bu.
mis gibi kokuyor.
Bir şey bir şey kokuyor.
Geçti, zaman geçti. Kaybetti ya.
Aa, burası ne kadar...
Ne ya?
Olmadı valla, süre doldu.
Duman için de söylenir. Böyle, aa burası buram
Doldurun. Oley!
Buram buram ya.
buram. Abi inanılmaz ya.
Ya, öyle oluyor işte. Küçük oluyor aşkım o bir anda.
Burada gösteriyorum, burun yapıyorum, burada yapıyorum.
Oh çok sevindim.
Çok zor.
Çok mu sevindin?
Bu kadar bilseydim mahvolurdum.
Bak seni burada rezil edeceğim.
Hayır.
Ay öyle yap.
Bak.
Sen benim arkadaşım.
<laughs> Bunun da arkadaşı.
Hayır.
Na na na.
Ya Serkan gerçekten çok üzüldüm. Yani çünkü hani saçma sapan son yani yüzlük yüzlük kuyruğunda ya.
Buram buram hiç aklıma gelmedi.
Bilseydin zaten Birce'nin önüne geçivermiş olurdun.
Evet. Aa.
Muhtemelen de birinci olacaktın. Yani buram buram elendin.
Buram buram elendim.
<laughs> Peki 2024 ile ilgili kendine dair bir dileğin var mı?
Ya benim hep söylediğim şey, zaten geçtiğimiz senelerde de bence bunu hepimiz çok iyi anladık. Bence her şeyin başı sağlık. Sağlık olduktan sonra her şey olur. Yani hepimiz sağlıklı olalım.
Doğru.
Gerisini bir şekilde hallederim diye düşünüyorum. Halledemezsem de canı sağ olsun, ne olur yani.
<laughs> Harika, doğru söylüyorsun.
Ülke olarak da evet gerçekten çok zor bir seneydi. Umarım bu kadar zor bir sene ve ya da bundan daha zor bir sene yaşamayız. Seneler yaşamayız.
İnşallah.
Hepimizin gözü önünde bir sürü problem var, sorun var. Umarım bunların aşıldığı, hepimizin üstesinden geldiğimiz bir yıl olur.
Harika. İnşallah öyle olur. Hanımlar beyler, Serkan Altunorak'ı alkışlarla yerine gönderiyoruz. Ve İrem Saklı gitti. Bu da gitti.
Gitti gitti.
İnanılmaz.